Selamun aleyküm. Fatma Ana'nın kanalına hoş geldiniz. Ben pazardan çilek aldım. Onları dikeceğim. Size de göstermek istedim nasıl dikildiğini. Yerini hazırladım. Şu yanık yapraklarını keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Baksanıza. İnşallah bunlar yedi veren diye aldım. Bunu da gömeceğim toprağa bakalım. Belki tohumları olur bunun. Çünkü kumlu kumlu. Bunları böyle kesmezsiniz. Coşmaz. Filizlenmez çubuk. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah iyi olur. Allah'ın kuvvetine, meleklerin yardımıyla. Allah'ım tutsun ya Rabbim. Bunu bayağı aralık yaptım. Çünkü bunlar kol atar, doldurur burayı. Muşamba koymadım altına. Muşamba da sağlıklı değil diye koymadım. Toprakta biraz şey kötü oluyor ama olsun, sağlıklı çünkü. Bunların alt yapraklarını kesilmesi lazım. Verim vermesi için açtım bunlara. Bunlar kol atar, her yeri kaplar. Çukur açın, aralıklı gene dikin. Ama bu sarı yapraklarının kesilmesi lazım. Baksanıza mübarek. Kimisi set yapıyor bunları böyle. Muşambayı koymak istemedim. Hem yanar diye sıcak çıktı artık. Kol atınca onlar başka yere de alınıp dikilebilir.
Çok çabuk çoğalır bu çilekler. Saksıda olur, her yerde olur. Şunu da gömeceğim. Bakalım denemek için çıkacak mı buradan? Çünkü cıyır cıyır kumları var. Bakacağım bakalım onu. Denerse demek çilekten de yetişiyor. Bak bu çürük çilekleri de gömeceğim. Çünkü her şeyin tohumu oluyor. Yağmur yağdı. Hemen toprak kurudu. Toprağımız çok kumsal bizim. Çok su istiyor. Bazı topraklar, kara topraklar hemen canlanır. Bu kumsal toprakta çok zor bakımı. Toprak kurudukça sularsınız. Bu çürükleri de gömeceğim. İnşallah olur bunlar. Öyle çiçek tohumlarını alıyorum, dikiyorum ben, oluyor. Muhakkak kesin sarı yapraklarını, ölen yapraklarını. Güçlenmesi için sularken de böyle çeşmeyi elinizi hortumu tutun, böyle kenarlarından kenarlarından sulayın. Coz diye sulamayın. Böyle hafif hafif ezmeden, kırmadan, dökmeden soruyorsunuz. Nasıl sulanacak, kaç günde bir sulanacak diye. Bunlar çürük çilekler. İnce toprakları çekiyorum dibine. Baksana çürümüş bunlar. Böyle gömeceğim bakalım. Allah. İnşallah olurlar.
Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Sorun. Ne isterseniz sorun, ben cevaplarım. Bilmeyenler herkes öğrensin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.